Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Nulls oynuyoruz yine. Bayağı izlenmiş en son video. Bin izlenmiştir diye düşünüyorum. En son baktığımda dokuz yüzlü bir şeydi. Bayağıdır video gelmiyordu bu arada. Ee, bugün video geldi. Ne alalım bu arada? Of. Niye video gelmiyordu? Sınava çalıştım bayağı bir. E, sınavdan da yüz aldık. Bu kostümle bir oynarız. Ağzımda da sakız var. Ha ha ha. Hadi bismillah. Çok değişik lan. Bu da hareket ediyor. Kola da hareket ediyor. Savaş topuna girmek be. Em, robot avı var. Yok tamam girelim. Ya, Lumi'nin de bu kostümü bana biraz kötü geldi. Ne oluyor ya arkadaşlar? Dik boş ver. Arkadaşlar duymadınız burayı. Ya arkadaşlar boş verin siz babaanneme. Okçu Kral bu benim favori kostümüm. Alalım. Okçu Kral bu. Böyle bağıracaklarsa olmaz arkadaşlar videonun ağzına. Şimdi A geldi. Güzel. Tamam, rakipler güçsüze benziyor. Benim boğuma hiçbir şey yapamazlar. Öldü o. Ben Brawl Okey'ine mi girdim ya? Bu ne? Meteoru saçma sapan yere attı. Veya ya. Golü yedik, boş verin. Döner beyler. Hadi. Çok güzel. Ya. yüzde yüz golü yedik. Mesela bahse girerim, golü yedik. Of çok üzüldüm ben.
Ya of, kaybettik. Olsun, döner arkadaşlar. Sıfır kupa kaybediyoruz Allah'tan kaybedince. X almayacağım. Lumi gel ya. Galiba ilk defa Lumi <laughs> oynuyorum. O kadar kötüyüm ki Lumi ile. Şimdi bu ne yapıyor? Atıyor. Ya bu muydu yani? Herkes bir şey. Oha lan. Byron'a bak. O oyun. Hira bot ismi değil miydi? Beyler görünmezler. Hayır. Gol. Gol. Gol be. Hayır, görünmezler. Hepsi mi görünmezdi? Ha, ben böyle oyunun ta... Of, böyle giderse video çok sıkıcı olacak. Hadi bir maç yenelim. Gaze alacağım ama uzak menzil. Diğer versiyona nasıl geçiyorduk? Şu an galiba diğer haliyle oynuyoruz. Tamam. Ama diğer versiyonuna nasıl geçiyoruz?
Ultiyle mi değişiyor bu acaba? Benim bu case'le çok iyi bir bilgim yok da. Şu an bıçak atıyorum. Şimdi böyle değişiyormuş. Tamam, aksesuar. Ya. Al şu bıçak formunu. Ya kendi duvarını kırdı, böyle bir mallık mı? Gol. Gol. Çok güzel, çok güzel. Hemen bıçak formuna geçelim. Ya Crow çok aşırı toksik bir karakter. Aa, yendik. Çok güzel. Yani ben olsam Mecha Crow falan alırdım. Veya şu diğer kostümü. Leon oynayalım. Leon da bayağı güçlü. Ben de ağlayın, herkes ağlayın valla. İyi ağlıyoruz. Aa, bir şeyler bir şeyler alemine gitti. Gölgeler miydi? Aksesuarım iyi aslında. Kendimi kopyalıyorum. Ne oluyor lan? Gol. Yes. Gol be. Şöyle müthiş bir gol attık ya. Ah, gitti. Geldi. Ne oluyor oğlum? İnternetim o kadar iyi ki. Ben kill alıp nasıl öldüm ya? Nerede?
Ya. Bence Leon'un hiper şarj ultisi çok kötü de bizim takımın hepsi galiba Türk. Hı hı. Ya Allah'ım. Delireceğim. March'ın hiper şarjı aşırı kötü ya. Gene. Yani cin. Şöyle güzel bir kostüm. Sukik çok güçlü. O sırada rakibin içi de Crow'dur. O sırada da İsmi yok adamın. İki nokta gol at. Direkt bir nokta koysaydın oğlum. Sido ile sen de. Hoppa şöyle bir ulti. O direkt öldü. Aman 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 aman. Ben. Ben. Fakir aldım. Ne kadar mutluyum. Bu oyunu oynuyoruz be kardeşim. O ne lan? Zugik ne kadar güçlü. Adam atıyor, attıktan sonra adamı öldürüyor. Aha. Yes. Hiper şarjlı ulti. Hadi beyler. Hop. Şöyle bir hiper şarj, şöyle bir ulti. Ee, ne işe yaradı bu şimdi birine çarpmayınca?
Önüm boş, git gol at. Ya önüm boş, at işte abi. Abi golü atamıyorsunuz. Ha şöyle. <laughs> Hmm. Aha. Overtime. İnternetim o kadar kötü ki. İnanamıyorum. Hadi. Geber. Ya öl işte ya. Ha, golü yedik. Ya. Bizimkilerin harika oynayışı sağ olsun golü yedirtti bize. Ben niye adam öldüremiyorum? Savaş topu gitsin. Tek hesaplaşma. Ya çift alalım. Çifte ne gider? Baz gider. Ne kadar şöyle etkinliği. Şimdiden evet. Yapma. Nerede atak olsun. Tamam. Hadi bismillah. Takım arkadaşımız Tara. Ulan! Dynamike Pro. Ya internetim çok güzel olduğu için mobil veri mi açık anlamadım ki. Mobil veri açıkmış Allah razı. Arkadaşlar mobil veriyi açık bırakmışım. O yüzden internete bağlanamamış. Ben mazlum. Lan ben kolsuzum. Tara herkesi görüyoruz. Hilo Seyedaki.
Boğuya bak bak. Los. Tek yedi. Aferin Tara. Arkadaşlar Tara çok iyi. Ne oluyor? Bismillah bismillah. Uy Tara. Ya. Evet, adamı iyi ki öldürdüm son anda. İkinci olduk. Çok güzel arkadaşlar. Bastır. Kral kral. Bu kostüm gizemli olmayı hak ediyor aga. Bu kostüm gizemli olmalıydı. Bence yani. Benim tercihim çünkü çok güzel kostüm. Kalkanımız var, unutmayalım. Ya şeyle yakın menzilde kötü bir karakter değilsin. Nasıl kaybediyorsun abi? Zil çaldı. Kim geldi acaba? Ya hadi ya. Yok mu bir tane kral? Hadi geber. Geber. Ge geber geber geber. Aga be. Ne kadar kötü, yüz beşinci olmuşuz lan. Çıkışa bastım. Çıkışa bastım ama. Aa, bot. Bot bir var. Ama bot olmadığına eminim. Ya çok mistik ya. Ben orada ölüyorum, takım arkadaşım ne yapıyor? Çok güzel şeyler yapıyor.
Abi ya. Bunu oynamayı bilmiyor. Ya anne dur ya. Tamam sessiz olun. Ya dur. Son bir tur hadi. Son tur. Search. İskelet alacağım da iskelet search de fena değil. İskelet search. Bakalım sonra ne kalacak. O kostümü alacağım. Yok ya, ben Mega Şövalye Surge alacağım. Mega King. Clash Royale'ın efsane kartlarım. Çok güçlü ama <laughs> Cehennem Kulesi. Ve Cehennem Ejderhasına hiçbir şey yapamam. Bu arada ee, Anıl Kemal adlı kanala da gitmeyi unutmayın. O da benim bir arkadaşımın kanalı. Anıl Kemal. Direkt ismiyle hesap oluşturmuş. Bizimki daha güzel. Siyah beyaz köpke. Bütün mermilerini harcadım. Ya sen... Neyse yanımdaki var. Yanımdaki öldü mü? Yanımdaki ama böyle olmaz ki. Hadi bu videodan da son tur olsun. Tabii ki de mega alacağım. Knockout. Yani ne oynasak knockout beşe knockout oynayalım. Knockout oynayalım. Knockout oynayacaksak bir karakter kesin. Hadi bakalım aldık. Crow ya Crow çok aşırı toksik ya. Can yenileyemiyoruz. Adam bizi zehirliyor. Onun aksesuarı neydi? Geriye ışınlan. Nani gel. Yani ikiye üç atacağız. Bir de yeniyormuşuz. Oy adamlara ne kapak olur ya. Hah, Nani geldi üçe üç. Bak can yenileyemiyorum. Crow adlı iğrenç karakter yüzünden. Ama öldürdük. Proyuz abi. Hoppa.
Aha öldü. Hadi. La vur. Kolsuz ya. Az kalsın vuramıyordum. Hoppa bir anda gelelim. Ya Kuro bir git. Senin ultin ne arada oldu ya. He. La üçe tek mi atacağım? Buradan döndürme ihtimalim yok abi. Şunu alırım. Ya ne yapayım ben ya? Ne yapayım? Bana kızıyor bak. Ay. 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 Hız basmadı. Hadi şu Kurov'u halledelim beyler. Shevchenko, Pirlo, Sedaki. Heh. Ya Nani nasıl öldü ya? Let's go, come on, zıp zap. Hadi lütfen al, lütfen al, lütfen al. Hadi ben sana güveniyorum. O, o <laughs> çizdiği de gözükmedi. Hem büyük ihtimal tamam çizdim. <laughs> Oy, iki ucunda iki mermiydi hadi. Senin canın daha fazla. Ama zehire girersen o. Hadi bir şey yap. Ya ne yapıyorsun ya? Saçma sapan oyun oynuyorsunuz. Yıldız oyuncuyum. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Yarın bay yarın görüşürüz.